Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle gençlik ve longevity molekülü olarak da isimlendirilen resveratrolü derinlemesine öğreneceğiz. Herkese merhaba, ben Doktor Mustafa Kalkan. Resveratrol nedir? Resveratrol bir polifenol. Özellikle mor bitkilerde yüksek oranda bulunan, aslında bitkinin kendini dış faktörlere karşı korumak için geliştirdiği bir molekül. Mesela yaralanma, stres, ultraviyole, mantar enfeksiyonları gibi dış tehditlere karşı bitkiler resveratrol sentezliyorlar. Mesela nispeten daha soğuk iklimlerde yetişen üzümlerde resveratrol miktarının daha fazla olduğu gösterilmiş. Bunun da sırrı o bölgelerde üzümlerde görülebilecek mantar enfeksiyonu riskinin de daha fazla olmasından kaynaklandığı gösterilmiş. Ne kadar ilginç, bitkilerin daha uzun süre yaşamasına sebep olan molekül insanlarda da bir dizi sağlık faydası ortaya çıkarmakta. Peki resveratrolün keşfi nereye dayanıyor? bin dokuz yüz otuz dokuz yılına dayanmakta. Japon araştırmacı Takaoka beyaz zerdeçaldan ilk defa resveratrolü izole etmiş. bin dokuz yüz kırklı yıllarda Japon madımağı bitkisinde olduğu gösterilmiş. Özellikle bu bitki hipertansiyon, damar tıkanıklığı, alerjik durumlarda geleneksel tıpta da kullanılmış. Hala Itadori çayı da Çin tıbbında karaciğer sağlığı ve kardiyovasküler sağlık için popüler olarak da tüketilmekte. Ama asıl ünü geçtiğimiz videoda sizlere anlattığım Fransız paradoksuna dayanmakta. Fransızlar yağlı yemek yemelerine rağmen, kruvasan ve unlu mamuller tüketmelerine rağmen, peynir, tereyağı tüketmelerine rağmen kardiyovasküler hastalıklar olarak diğer Avrupa ülkelerine göre neden geride diye araştırdıklarında özellikle Fransızların şarap tüketimine bağlı olarak kerametin bunun içerisinde bulunan resveratrolde olduğu teorisine dayanan bir paradokstu Fransız paradoksu. Özellikle Amerika'daki bazı T V programlarında da bu ele alındıktan sonra oldukça popüler olmuş. Sonrasında tabii Fransız paradoksu ile ilgili birçok çürüten tezler de ortaya atılsa da resveratrol çalışmaları devam etmiş. Özellikle uzun yaşam geni sirtuinleri aktive ettiği gösterildikten sonra da longevity molekülü olarak da resveratrol ününe ün katmış durumda. Şimdi geçtiğimiz videoda bir takipçim, hocam işte şarap reklamı yapıyorsunuz, şarabı övüyorsunuz, bu yakış, bu doğru mu falan diye böyle saçma sapan yorumlar yazmış. Ben orada size bir metaforu anlatmak için Fransız paradoksundan resveratrole gelebilmek için bu kavramı sizlere anlattım. Zaten videoda da şunu diyorum, birkaç miligram resveratrol alacağız diye şarap içmenin bir alemi yok diyor da zaten videoda altını çizerek söylüyorum. Resveratrol alabileceğimiz farklı birçok kaynak da var ama bu kaynakların hiçbirinde eczaneden alacağınız bir resveratrol takviyesindeki dozu zaten alamazsınız. Örneğin normalde takviyelerde bulunan dozlardan olan işte yüz elli iki yüz miligram, üç yüz miligram bir resveratrol alabilmeniz için sizin yetmiş beş litre şarap içmeniz lazım. Veya resveratrol başka hangi bitkilerde bol miktarda bulunuyor? Mesela bitter çikolatada ve kakaoda bol miktarda var.
Özellikle kırmızı üzüm kabuğunda ve çekirdeklerinde bol miktarda var. Yaban mersini, kızılcık, dut gibi mor besinlerde, yer fıstığı kabuğunda ve biraz önce de söylediğim gibi Itadori çayında resveratrol bulunabilmekte. Şimdi tabii ki de her videomda altını çizdiğim gibi bu doğal kaynaklardan almak, hayatınıza mor bitkileri dahil etmek hiç yoktan iyidir. Yani bir sıfırdan büyüktür. Ama siz iki yüz üç yüz miligram resveratrol içeren bir takviye aldığınızda belki bin derecesinde fayda görüyorsunuz. Dolayısıyla bin ile biri de karşılaştırmak çok mantıklı olmayacaktır. Peki takviye seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bir kere resveratrolün iki formu var. Cis formu ve trans formu. Bu, bu kimyasal bir detay ama şunu söyleyeyim. Trans resveratrol formunda takviyeler kullanmanız lazım. Trans resveratrolün emilimi, vücutta biyoyararlanımı cis resveratrole göre otuz kat daha fazla. iki. Resveratrol takviyelerinde de resveratrol elde edebilmek için bazılarında Japon madımağı, Polygonum cuspitatum Latince ismine sahip Japon madımağı ekstresi konuluyor. Bu ekstreden de resveratrol geliyor. Bir de mayalara direkt olarak trans resveratrolün moleküler kodunu verip fermentasyon yöntemiyle onlara saf sentezlettirilen resveratrol ham maddeleri ve bunlardan elde edilen takviyeler var. Tabii ki de bu daha teknolojik ve daha pür, saf bir şekilde trans resveratrol verme imkanı bize sağlamış oluyor. Peki resveratrolün sağlık faydalarına bakacak olursak aslında temelde iki büyük özelliği var. Bir, çok güçlü bir anti-inflamatuar. İki, çok güçlü bir antioksidan. Neydi bu kavramlar? Vücutta inflamasyonla, yangıyla savaşan, kronik hastalıkların kök sebebiyle savaşan maddelere biz antiinflamatuar, vücutta oksidasyon yaratan, oksidatif stres meydana getiren zararlı molekülleri temizleyen, bir nevi çöpçü gibi görev yapan moleküllere de antioksidanlar diyorduk. Mesela bildiğiniz bazı antioksidanlar var. C vitamini gibi, E vitamini gibi. Resveratrolün bunlardan yirmi ila elli kat daha güçlü bir antioksidan olduğunu çalışmalar bize söylüyor. Dolayısıyla oksidasyon demek yaşlanma demek. Yani cildimiz neden yaşlanır? Güneş ışınlarının meydana getirdiği oksidatif stresten yaşlanır. Veya içeriden işte siz sigara içiyorsunuzdur, vücudunuza iyi bakmıyorsunuzdur. Vücudunuzda üretilen o oksijen radikalleri yavaş yavaş damarlara, cildimize, vücudumuza zarar verir. İşte antioksidandan zengin besleniyor olmak bu yaşlanmayı geciktirir ve hücreleri korur. İşte bu hem antiinflamatuar hem antioksidan olması özellikle kardiyovasküler sistemde, kalp damar sağlığında bize ekstra faydalar sağlıyor. Bir kere o damarlarımızın iç yüzeyine biz endotel diyoruz. Bu normalde böyle kaygan, pürüzsüz bir yapı. İşte o damar sertleşmesi dediğimiz kavram, o aterom plaklar, yağ plakları neden oluşuyor? Hem kolesterol yüksekliğine bağlı uzun vadede işte bu endotel artık pürüzlü hale geliyor. Orada aynı zamanda inflamasyon oluyor ve bir gün o plak büyüyor büyüyor. Bir gün kan oradan akarken tıkandığında işte kalp krizi veya inme gibi tablolarla karşımıza çıkabiliyor.
İşte resveratrol özellikle hem antiinflamatuar, oradaki inflamasyonu baskılamasıyla hem de güçlü bir antioksidan olmasıyla endotel koruyucudur. Yani damarlarımızın iç zarını korur, nitrik oksit sentezlenmesini sağlar ve bu sayede hipertansiyonda da faydalıdır. Ve özellikle diyabetle, kolesterolle de savaşan bir molekül olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Şimdi damarlarla ilgili şöyle bir durum da var. Bazen vücudunuzda böyle mikro damarlar görürsünüz. Böyle kılcal damarlar yüzünüzde belirebilir, bacaklarınızda belirebilir. İşte bu aslında dokuların yeterli oksijenlenememesinden kaynaklanan vücudun geliştirdiği bir savunma mekanizması. Şöyle düşünün, susuz kalan ağacın kökleri beslenebilmek için suya doğru gider, orada yeni kökler oluşturur ya, aynı onun gibi düşünün. İşte resveratrol bu, bu kılcallarla da savaşıyor. Neden? Çünkü bizim diğer ana damarlarımızın görevini doğru yapabilmesini sağladığı için, dokuların beslenmesini sağladığı için bu mikro kılcallarla da savaşıyor. Bu mikro kılcallarla savaşması bize bir yerde daha fayda sağlıyor. O da tümörler de kendi beslenmelerini artırabilmek için anjiyogenez dediğimiz yeni damar oluşumu yaparlar. Yani kendine yeni damarlar oluşturur ki daha iyi beslenip büyüyüp hatta o damarlar vasıtasıyla metastaz, yani diğer dokulara ulaşabilmeyi amaçlar. İşte resveratrol bu anjiyogenezi de baskıladığı için dolaylı olarak tümörlerde de bize fayda sağlayabiliyor. Şimdi resveratrolün bir diğer popülaritesini elde ettiği alan ise longevity. Acaba resveratrol gerçekten ömrü uzatabiliyor mu? Özellikle hayvan çalışmalarında resveratrolün bu etkisi gösterilmiş. Mesela mayalar üzerinde yapılan çalışmalarda ömürlerini uzattığı gösterilmiş. İnsan çalışmalarında da özellikle sirtuinler dediğimiz uzun yaşam genlerini aktive ettiği ve yine farklı mekanizmalarla longevity'ye hizmet ettiği gösterilmiş. Aynı zamanda mitokondri desteği de sağlıyor. Yaşlanmanın en önemli sebeplerinden bir tanesi de hücrelerimize enerji sağlayan mitokondrilerin artık yeterli enerji üretememesi. Yani enerji yoksunluğu. Şimdi resveratrol çok iyi bir mitokondri desteği. Özellikle mitokondriyi desteklemede koenzim Q on ve A T P, artık bizim temel enerji molekülümüz olan A T P'yi de biz takviye olarak alabiliyoruz. Direkt kapsüllenmiş A T P olarak alabiliyoruz. İşte resveratrolü özellikle bu diğer mitokondri destekleriyle kombine bir şekilde kullanmakta mitokondriyal disfonksiyon için yapabileceğimiz en iyi şeylerden bir tanesi. Mitokondriyal disfonksiyon karşımıza ne olarak çıkar? Fibromiyalji dediğiniz şey aslında mitokondriyal disfonksiyondur. Yani kaslarımız niye ağrır? Enerjisi olmadığı için ağrır. Migren en büyük sebebi mitokondriyal disfonksiyondur. İşte koenzim Q on takviyesiyle migrende fayda görmemizin sebebi buraya dayanır. Beynimiz enerjisi olmadığı için ağrır. Vücutta bunun gibi mitokondriyal disfonksiyonla birçok tablo ilişkili. Resveratrolün de temel etki mekanizmalarından bir tanesi buraya dayanıyor.
Resveratrol'ün bir diğer önemli etkisi de hormon dengesini sağlamasına dayanıyor. Özellikle günümüzde birçok kadın hastalığının temelinde östrojen dominansı dediğimiz vücutta aşırı östrojen maruziyeti ve bu östrojenin vücuttan temizlenememesi, detoksifikasyon sistemlerinin doğru bir şekilde çalışmaması yatıyor. Çünkü artık günümüzde erkekler olarak da birçok yerden östrojene maruz kalıyoruz. Bütün etlerde, özellikle beyaz etlerde, birçok plastik malzemede B P A dediğimiz östrojenik etki yapan moleküllere maruz kalıyoruz. Bu da neye sebep oluyor? Erkeklerde jinekomasti, meme büyümesi, kısırlık, libido düşüklüğü, erektil disfonksiyon gibi problemler yaratıyor. Kadınlarda da adet düzensizlikleri, şiddetli P M S, göğüslerde hassasiyet ve şişlik, bazı jinekolojik kanserlere yatkınlık, ödem, vücudun su tutması, yorgunluk gibi birçok semptomla kendini gösterebiliyor. İşte resveratrol aromataz enzimini bloke ederek bu semptomları hafifletir. Endometriozis, polikistik over sendromu, şiddetli P M S, menopoz semptomları gibi durumlarda kadınlara fayda sağlamakta. Erkeklerde de biraz önce saydığım semptomlarda bu östrojen maruziyetini engelleyebilmekte. Özellikle çok güçlü bir antioksidan olması dolayısıyla infertilite probleminde de fayda sağlamakta. Çünkü günümüzde infertilitenin yani kısırlığın en önemli sebeplerinden bir tanesi vücuttaki oksidatif stres. Videonun başında da söylemiştim. Sigara içmek, çevresel kirlilik, yediklerimiz, içtiklerimiz, vücutta yarattığımız stres vücutta oksidatif stres yaratmakta. Bu da üreme hücrelerine zarar veren en önemli faktör. Gerek erkeklerde sperm kalitesi, kadınlarda da yumurta kalitesini etkiliyor. İşte siz antioksidan molekülleri hayata dahil ettiğinizde, koenzim Q on da bunlardan bir tanesi, resveratrol de bunlardan bir tanesi. Bunları hayata dahil ettiğinizde yumurta ve sperm kalitesinde iyileşme görebiliyoruz ve hem tüp bebek yapılacaksa tüp bebek tedavi başarısını artırmakta, doğal yolla gebe kalma deneniyorsa da doğal yolla gebe kalmayı da kolaylaştırabilmekte. Ayrıca resveratrolün kemik sağlığı üzerinde de etkili olduğu gösterilmiş. Özellikle menopoz kadınlarda osteoporoz riskinin en önemli olduğu dönem. Çünkü menopozda vücutta hormonlar çekildiğinde vücutta ciddi bir kemik yıkımı oluyor. Yeni kemik yapımı azalıyor. Resveratrol takviyesiyle kemik yapımının arttığı ve osteoporozda da koruyucu olduğu yapılan çalışmalarda gösterilmiş. Tabii bunun yanında resveratrolün faydaları ile ilgili daha onlarca alan sayabiliriz. Çok güçlü bir antioksidan olduğu için bilişsel fonksiyonlarda ve beyin sağlığında da etkili. Alzheimer üzerine yapılan çalışmaları var. Çünkü aynı zamanda çok iyi bir nöron yani sinir hücresi koruyucu. Nöronlardaki oksidatif stresle savaştığı için haliyle nöroprotektif olarak da resveratrol bize fayda sağlıyor. Onun dışında antioksidan cilt sağlığında ve göz sağlığı üzerinde de vücutta sağlık faydaları gösterilmiş. Peki ne kadar resveratrol kullanalım?
Yapılan çalışmalarda yüz miligramdan beş yüz miligramlara kadar, hatta bazen daha yüksek dozlara kadar yapılan çalışmalar mevcut. Ancak burada tabii ki de kullandığınız resveratrolün kalitesi, nasıl elde edildiği, kapsül veya tablet olması bile sonucu değiştirir. Dolayısıyla burada iki yüz elli üç yüz miligramlık bir resveratrol dozu bizim bu sağlık faydalarını elde edebilmemiz için makul bir doz olarak karşımıza çıkmakta. Daha yüksek dozlarda kan sulandırıcı etki görebiliriz. Dolayısıyla kan sulandırıcı ilaç kullananlar resveratrolü dikkatli kullanmasında fayda var. Resveratrolü yemeklerden sonra almak, yemeklerdeki yağlarla birlikte de emiliminin daha iyi olmasına katkı sağlayabilir. Evet, bugün mucize molekül olarak adlandırılan resveratrolden sizlere bahsetmeye çalıştım. Takviyelerle ilgili daha detaylı bilgiyi tarafımca kaleme alınan akılcı bilimsel takviye rehberi ve Beyinden Bağırsağa isimli kitaplardan okuyabilir. Beni Instagram drmustafakalkan sayfasından da takip edebilirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.